Merhaba, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kalça eriten bir diyet nasıl olmalıdır bu konuya değinmek istiyorum. Çoğu kişi maalesef kalça bölgesindeki yağlanmadan müzdarip oluyor ve bu bölgedeki yağ oranı arttıkça seçtiğimiz kıyafetler, giydiğimiz kıyafetler istediğimiz gibi durmadığı için kendimizi mutsuz hissediyoruz ve bir an önce bu bölgesel problemlerimizden kurtulmak istiyoruz. Maalesef armut tipi yağlanma birçok kadının müzdarip olduğu bir konu. Peki ne yapacağız? Bu bölgesel yağlanmalarımızdan nasıl kurtulacağız? Yapılan çalışmalara göre bazı gıdalar var ki bu bölgedeki yağ yakımını aktifleştiriyor. Ancak beslenmenin yanında bir de bölgesel yağ yakımını destekleyecek bir sporla da sürecimizi desteklememiz gerekiyor. Yani ben Tuğba Hanım spor yapmasam olur mu demeyin. Mutlaka sporunuzu da yapın. Özellikle de üst gövdeniz çok ince ise, kollarınız, karın, bel bölgesinde bir probleminiz yoksa, tamamen basen bölgesinde, kalça bölgesinde bir yağlanmanız varsa mutlaka süreci sporla da desteklemeyi ihmal etmeyin. Bu arada YouTube'a kalça bölgesindeki yağ yakımına yönelik, yağ yakımını hızlandıran antrenmanlar diye YouTube'da bir aratın. Çok güzel videolar karşınıza gelecek. Bu arada kalça bölgesine yönelik hangi antrenmanları yapmalıyım diye sorarsanız YouTube'a kalçadaki yağ yakımını hızlandıran egzersizler diye arattığınızda YouTube'da çok güzel videolar karşınıza gelecektir. Onlardan yararlanabilirsiniz. Evet, yapılan bilimsel çalışmalarda özellikle de basen bölgesindeki yağ yakımını arttıran gıdalardan bir tanesinin roka olduğu görüldü. Roka özellikle günlük beslenme programınızda, kahvaltı öğününüzde, öğle ve akşam öğünlerinizde mevsim salatalarınızın içerisine bol miktarda ekleyerek tüketebilirsiniz. Aynı zamanda günlük beslenme programınızda ara öğün olarak değerlendirmek isterseniz 4 yemek kaşığı ev yoğurdunuzun içerisine 1 silme çay kaşığı kadar zeytinyağı, 6-8 yaprak taze roka, 1 silme çay kaşığı toplamı kadar pul biber ve zerdeçal ve bol miktarda salatalık ekleyerek tüketebilirsiniz. Hem bölgesel yağ yakımınızı destekleyecektir hem de içerisine eklediğimiz besinlerle tokluk sürenizi de uzatacaktır. Peki rokayı günlük içtiğimiz sıvılara dahil etmek istersek ne yapabiliriz? 1 litre suyu kaynatıp ardından ılımasını bekliyoruz. Ardından içerisine birkaç yaprak roka, 2-3 dilim limon ve birkaç tane tane karabiber ekleyerek 15 dakika demliyoruz ve ardından süzerek tüm gün içerisinde içiyoruz. Lütfen bir anda içmeyin, tüm güne yayarak içtiğinizde maksimum sonuç alacaksınız. Evet, kalça bölgesinde yağ yakımını destekleyen ikinci besinimiz ise yoğurt. Ev yoğurdu özellikle konjüge linoleik asit içerdiği için ve kalsiyum içeriğinden dolayı bölgesel yağ yakımında çok etkili. Özellikle roka ve yoğurdu öğle veya akşam yemeklerinizde veya ara öğünde birleştirerek tercih ettiğinizde çok daha kısa sürede etkili sonuçlar alabilirsiniz. Evet, yapılan çalışmada kalça bölgesine yönelik yağ yakımını hızlandıran diğer besinler ise salatalık, mevsim yeşillikleri ve bakliyatlardan ise kuru fasulye olduğu görüldü. Özellikle salatalık sıfır kalorili bir alternatif. Gün içerisinde istediğiniz kadar salatalık tüketerek hem bölgesel yağ yakımını destekleyebilirsiniz hem de duygusal yeme ataklarınız varsa bu çiğneme isteğinizi sıfır kalori alarak, yani salatalık tüketerek rahatlıkla baskılayabilirsiniz. Mevsim yeşillikleri de sıfır kalorili alternatiflerdir. Özellikle roka, tere, semizotu, maydanoz, marul, nane gibi besinler sıfır kalorili, bol lifli ve midede uzun süre kalan, bize uzun süre tokluk hissi veren, kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olan gıdalardır. Biz bu besinleri aslında günlük beslenme programımıza koyduğumuzda kan şekeri dengeleneceği için gün içerisinde ekstra kalori alımımız engelleniyor. Yani tokluk süremiz uzuyor, mide hacminde yer kaplıyor bu gıdalar ve kalorili gıdaları daha az yiyerek daha çabuk doygunluk hissi sağlayabiliyoruz. Bu yüzden mevsim yeşilliklerini, salatalık tüketimini lütfen ihmal etmeyin. Bu besinler bizim için çok önemli. Kahvaltı, öğle ve akşam yemeği, ara öğünlerde bol bol tüketmeye özen gösterin. Ve tabii ki de yağ yakabilmemiz için en önemli gıdalardan bir tanesi de protein alımı. Özellikle de hindi etinin termojenik etkisi yüksek olduğu için günlük beslenme programımıza öncelik olarak hindi veya mutlaka tavuk eklemeliyiz. Vücudumuz bu besinleri yakmak için daha fazla enerji açığa çıkartıyor. Termojenik etkisi, yağ yakıcı etkisi daha fazla olan gıdalardır. Tokluk hissi verir. Yeterince protein alımınızı sağladığınızda kas yıkımı olmaz ve metabolizmayı desteklemiş olursunuz. Siz de eğer basen bölgesinden şikayetçiyseniz mutlaka günlük beslenme programınıza bir hindi veya organik bir tavuk ekleyin. Bu besinleri tavada, ızgara, haşlama olarak yapabilirsiniz. Bu besinleri lütfen kızartarak tüketmeyin. Kalça bölgesinden şikayetçiyseniz, kalça bölgesinde yağ yakımını hızlandıran diğer bir besin grubumuz ise bakliyatlardan özellikle kuru fasulyedir. Kuru fasulye tüketimine günlük beslenme programınızda mutlaka yer vermeniz gerekiyor. Çünkü kuru fasulye dirençli nişasta ve lif içeriği sayesinde tokluk sürenizi uzatır. Kuru fasulye sindirimi yavaşlatır, insülin dalgalanmasını azaltır. Bu sayede bölgesel yağ depolanmasını baskılar. Bitkisel protein oranı yüksek olduğu için kas yıkımını engeller ve yağ kaybını destekler. Ancak kuru fasulye tükettiğinizde çok fazla gaz, şişkinlik, hazımsızlık problemleri yaşıyorsanız karabuğday da tercih edebilirsiniz. Karabuğday özellikle gluten içermez. Özellikle gaz ve şişkinlik problemleri olanlar için, ödem problemleri olanlar için iyi bir besindir. Karabuğday içerisinde kuersetin ve flavonoidler içerir. Dolaşımı destekler ve selülit görünümünün azalmasına yardımcı olur. Glisemik indeks açısından baktığımızda karabuğdayın glisemik indeksi kuru fasulyeye göre çok daha az yüksektir ancak ödem atıcı özelliği ön plana çıkar. Eğer siz kuru fasulye tüketmekte zorlanıyorsanız günlük beslenme programınızda karabuğdaya yer verebilirsiniz. Aynı şekilde bitkisel protein ve lif açısından zengin olan bir diğer besinimiz ise nohuttur.
Eğer kuru fasulye ve kara buğday tercih etmek istemiyorsanız nohuta da günlük beslenme programınızda yer verebilirsiniz. Bu besinleri özellikle kendiniz için bol bir mevsim salata yapıp bu salatanın üzerine haşlanmış şekilde ekleyerek tüketebilirsiniz. Yani bakliyat tüketirken önceliğimiz birinci olarak kuru fasulye tüketmek oluyor. Eğer kuru fasulye tüketmeyi sevmiyorsak ve ödem problemi çok fazla, şişkinlik problemi çok fazla yaşıyorsak kara buğday tüketiyoruz veya kuru fasulyeye ek olarak gaz, şişkinlik, ödem problemlerimiz olmuyorsa ve kuru fasulye yemekten sıkıldıysak nohuta da günlük beslenme programımızda yer verebiliyoruz. Peki bana Tuğba Hanım ben hepsini de yerim, hangisine öncelik vermeliyim diye sorarsanız genel yağ yakımı, tok tutma, kalça ve basen bölgesinde yağ yakımını en çok destekleyen kuru fasulye olduğu için kuru fasulyeye öncelik tanımalısınız. Peki Tuğba Hanım ben günlük beslenme programımda hangi bakliyata öncelik vermeliyim diye sorarsanız vücudunuzda genel yağ yakımı, tok tutma, özellikle de kalça ve basen bölgesindeki kas dokusunu koruyarak yağ yakımını desteklemek istiyorsanız kuru fasulye. Eğer vücutta ödem, şişkinlik veya dolaşım problemleri varsa, selülit görünümünden çok fazla rahatsız oluyorsanız kara buğdayı tercih edebilirsiniz. Evet, bu süreçte gün içerisinde yeterli lif alımına, posa alımına ve yeterli protein alımına dikkat ediyoruz. Aynı zamanda su tüketiminize dikkat etmeli ve bölgesel problemlerinize yönelik mutlaka haftada 3 gün antrenman yapmalısınız. Her hafta güncel kilonuza bakmayı ihmal etmeyin ve mutlaka tartım günlerinizde mezurayla kalça bölgesinde, basen bölgesindeki değişimlerinizi de ölçün. Değişimi ve inceldiğinizi görmek sizin için ekstra motive edici olacaktır. Bugün sizler için kalça eriten bir diyette hangi besinlere öncelik verilmeli bu konuya değindim. Sizin de bu konuyla ilgili bana sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına sorularınızı yorum olarak benimle paylaşabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.